Johann Strauss. İnanılmaz bir adam.
Kendimden 30 yaş küçük bir kızla nasıl evlenebilirmişim? Siz bunca eserin nasıl yaratıldığını sanıyorsunuz? Neyle ve kim için? Babam öldüğünde 17 yaşındaydım. Bana bir orkestra ve bütün dünyaya meydan okuyacağım bir miras bıraktı. Vals. Vals öyle sıradan bir şey değildir. Nazikçe tutulan bir el, kibarca yaklaşılan bir kadın. İşte bu yüzden sizlerin, prenslerin ve prenseslerin dansıdır bu. Öyle avam insanların değil. Ayrıca babamdan kalan mirası her kişi kullanamazdı. O da valsin içinde saklı olan bir şeyi keşfetmekle oldu. Aşk. Vals, aşk demektir. İşte bu yüzden 100 yaşına gelsem de şampanya içer, 100 yaşına gelsem de aşık olurum tekrar. Şimdi şampanya zamanı.